Ben bugün yine itperest linci yedim. <laughs> Hiç bulaşmamam lazımdı bu topa ama kafama sıçayım işte. Hani Konya'da belediye görevlisi kürekle döve döve öldürmüş ya köpekleri. Millet de taşlayacak şeytan arıyor amına koyayım. Buldular beni, direkt şeytan diye taşlıyorlar amına koyayım. Hazreti Nötron Bey bulur. Geçen sene attığım bir tweet var. sekiz dokuz ay önce ya da. Bu sokak köpeklerinin önünü almadıkça, siz çözümsüzlükte ısrar ettikçe Türk halkı kendi çözümünü kendisi üretecek, zehirleyecek, başka bir şekilde acı çektire çektire öldürecek ve siz de bunlardan duygu sömürüsü e, malzemesi çıkaracaksınız diye. Kelime kelime yazdım bir sene önce. Ya bunu göngörmek için müneccim olmaya da gerek yok. Keza yavaş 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 da oluyor yani öyle. O kadar bak Nötron Bey attı tweet. O kadar arttı ki çünkü sokak köpeği sayısı. Millet bir şekilde bunun çözümünü kendisi alacak. E siz bu hayvanların uyutulmasına karşısınız. Zannediyorsunuz ki Türkiye'deki barınaklarda çok güzel yaşayacaklar. Dışarıda zaten rezil hayatları var. Birkaç sene yaşıyor sokak köpeği ve sokak kedisi dışarıda. Sen iki başına okşayacaksın, mama vereceksin, kendini iyi hissedeceksin diye niye hayvanlara acı çektiriyorsun? Allah Allah. Allah Allah. Şey deyip duruyorlar. Bugün attığım tweet'e verilen cevapların hepsi. Bu ne kibir, sen tanrı mısın? Nasıl bir canı alırsın? Onlar Allah'ın dilsiz kulları. Hepsi bu. Tamam, onlar Allah'ın dilsiz kulu. Onlar can, tamam. Peki o elindeki kıymalı pide ne amına koduğum? He? He? O elindeki tam ekmek kokoreçi ne yapacağız? He? Ulan ya bu kadar ikiyüzlülük olur mu ya? Siz irrasyonel bir şekilde bir hayvan türüyle fazla empati kurmuşsunuz. Candır, Allah'ın sessiz kuludur edebiyatı yapamazsınız. Söyleyen kişi vegansa da argümanım işe yarar yavrum. Vegan da gidiyor inekten, danadan yapılma şeyi, mamayı satın alıyor. O şirketi ayakta tutuyor, kar ettiriyor ve o mamayı köpeğe veriyor. E ne fark etti? Sistemi ayakta tuttun. Ayrıca vegan evine bir haşere girince amına koyduğum hayvanı diye terlikle öldürmüyor mu amına koyayım? Veganın pratikte tutarlı olması imkansız. Ama hadi siktir et veganları. Bunların çoğu vegan değil. Düz itperest. Abicim et yiyen, hayvan ürünü kullanan, deri giyen insanlar olarak sizin can edebiyatı yapma lüksünüz yok. İnsan böyle bir ırk. Hayvanları kullanır. E bu demek değildir ki hayvanların bacısını sikelim. Ben ineklerin de dövüle dövüle öldürülmesini istemem. Bu işi profesyonel insanlar para karşılığı yapıyor. Köpekleri uyutanlar da öyle olacak. Kime ne laf anlatıyorsun amına koyayım? Böcekler hayvan değil canım ya. İnsan mı amına koyayım? Bir onu iddia etmediğiniz kaldı zaten. Hayır, ayrıca inek, kedi, şey, koyun, keçi, tavuk bunlar insan öldürmüyor. Biz bunları kesmesek de yaşarız. Köpekler insan öldürüyor amına koyayım. Bilhassa çocukları. Köpekleri itlaf etmek için çok daha büyük gerekçelerimiz var bizim. Güvenlik, hayatta kalma, yaşama içgüdüsü, en temel içgüdü. Ya işte böyle duygusal yaratıklar, bunlara sanki mantık işleyecekmiş gibi konuşuyoruz amına koyayım. Boşa konuşuyoruz sikiyim arasını. O kadar çocuk ölürken, hele hele geçenlerde çocuk kuduzdan ölürken kafasını kuma gömenler şimdi duygu sömürüsü malzemesi çıkınca hemen Pusudan çıkıyorlar. Amına koyayım. Doğru Ahmet. Boş yere laf anlatıyoruz işte amına koyayım. Söyle ya, sussan gönül razı değil, söylesen kâr etmiyor. Kendileri ısırılınca da anlamıyorlar. Doğru, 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 doğru. Böyleler yani. Boş yere itperest demiyoruz. Tapınıyorlar yani. Sokaklarda sadece Chihuahua cinsi köpekler olsun. Hocam beni ısırmasın, insanları öldürmesin. İsterse uzaylı olsun sokakta, ne diyeyim amına koyayım. <laughs> Ay neyse, değiştirelim şu itperest mevzusunu, bıktım artık. Köpeği zehirlemek mantıklı mı? Ben insanların kendi çözümlerini kendilerinin uygulamasını istemiyorum. Ama çocuğu köpek tarafından kovalanmış, ısırılmış bir babanın da dur yapma, babaya da dur yapma demeye dilim varmaz yani. Bunun önünü alamazsın diyorum ben. İlla ki insanlar kendi çözümlerini uygulayacak. O yüzden devlet toplayacak. Olabilecek en acısız yöntemle itlaf edecek. Bu. Sadece sokak hayvanları sorunu ne zaman çözülür? Çözülmeyecek gibi. Baksana kitleye. Bu millet bu kadar duygusalken hayatta çözülmez. Duygusallığı asla iyi bir manada kullanmıyorum. Duygusal demek aklı duygularının gerisinde kalan, aklı duyguları tarafından örtülmüş olan, duygularıyla hareket eden, dürtüsel demektir duygusal. Bu insanlarla bu iş bir çözüme varmaz. Filistin-İsrail meselesine dönmüş durumda yani. Hiçbir siyasetçi de çıkıp ben hayvanları toplatıp itlaf edeceğim diyemez şu koşullarda. Evet, vallahi kapatalım it mevzusunu, yeter. Yeter.